Bahçeleri var değil mi? Ah! Vallahi yakaladım. Yakaladım seni, yakaladım seni.
Oo, kuyruğa bak.
Çok güzelsin ya. Aman Allah'ım. Turkuaz bir kuyruğu var. Belki çıkmamıştır tamam ama. Ay onu çekmek, bakmaktan. Çok güzeldi değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi e, çökertmeden Ören istikametine giderken bir gözlemecimiz var. Gözlemecide durduk. Bir şeyler atıştıralım istedik. Ama e, durduk işte bir şeyler yedik falan. Sağ olsunlar bize öyle bir iyi davrandılar ki, o kadar yakın davrandılar sanki ailelerinden biriymiş gibi. İki gündür bizi burada ağırlıyorlar, misafir ettiler. E, iki gündür burada e, kalıyoruz. Biraz da e, yengemizin bir ders programı var, onu yapması için. Ama e, yani insanlık hani ölmemiş e, derler ya, gerçekten ölmemiş. Bize evlerini, yuvalarını, kalplerini açtılar. Sanki onlardanmış gibi davrandılar. Bu kadar iyi insanlar olduğu için e, çok teşekkür ediyorum onlara. Şimdi size onların e, yetiştirdikleri bahçeyi, kendi ürünleriyle yaptıkları işleri, e, mekanlarını tanıtmak istedik. Gerçekten harikalar. Yaptıkları e, yemekler de, e, kullandıkları ürünler de muhteşem. Herkese tavsiye ediyorum. Bu tarafa yolu düşen.
Neresi burası?
Burası Çaltık e, Gözleme ve Kahvaltı Evi. E, Fatma ablanın yeri.
Fatma ablanın yeri.
Mutlaka ve mutlaka bu tarafa yolu düşenin mutlaka gelip burada leziz lezzetlerden ve kendilerinin güler yüzünden faydalanmaları gerek. Gelip görüp tatmaları gerek. Teşekkür ederim.
Yani karavanla gelebilirsiniz. Bizim yaptığımız gibi önlerine çekebilirsiniz.
Aynen öyle. Karavanla gelebilirsiniz. Karşısında e, park alanları da var. Geniş hem de. Çekebilirsiniz, kalabilirsiniz. Size her türlü yardımcı olacaklardır. Elektriğinizi de verirler, suyunuzu da verirler. O kadar tatlı insanlar ki anlatamam yani. Mutlaka kampçı ve karavancı arkadaşlarım, keza herkes Bu tarafa gelebilecek olan herkes gelsin mutlaka uğrasınlar buraya.
Evet, mutlaka uğrasınlar çünkü bir kere inanılmaz lezzetli. Yaptıkları her şey odun ateşinde. Bakın kendi bahçeleri var. Görüyorsunuz.
Yani şöyle göstereyim. Elimdeki mısır onların bahçesinden harika. Domates bahçelerinden hepsi organik. En ufak bir ilaç yok. Biberler bahçelerinden, zeytinler bahçelerinden, yani her şey bahçelerinden. Hatta keçi, keçi boynuzu tozu diye bir kahvaltıda bir şey verdiler bize. O bile kendi ürünleri yani.
Her şey, her şey.
Her şey organik. Çok güzel.
Evet, çökertmeye geldik. Arkadaşlar çöküp kaldılar. Nihan Hanım çökmüşsünüz.
Neden acaba?
Çökertme diye tutturdunuz. Alın size çökertme.
O güzel yollardan geçerken hiç yorulmadık, hiç zorlanmadık ama çok güzeldi.
He.
Yani manzara olarak mükemmeldi.
Evet.
Biraz sarsılıp yorulmuş <laughs> olabiliriz sadece.
Sarsılın.
Evet ama şimdi hiçbir şey kalmadı.
Böbrek taşı
Bir de çocuk da durmadı.
çocuk da durmadı.
İyiyiz şimdi, iyiyiz.
Bak çocuğu it yalıyor. Temizlik işlemleri yapıyor.
Sıkıldı, o da sıkıldı. Bak arkada yatanlar belli. Arkada yatanlar böyle enerjik.
Serdar, Serdar Usta ne oldu? Rahat geçmiş yolculuk. Araba kendi kendine gitmiş.
Ha, tamam uçtu ya.
Otomatik pilota bağlamış.
Aynen.
Te- Tesla değil miydi senin kamyon?
Tesla Tesla.
Elektrikli.
Salacağım benim kamyonda seni arkandan. Ben göstereceğim sana Tesla'yı. Önüme bir düşersin rampayı aşağı.
Tesla.
Bir salacağım peşine bakayım nasıl kaçıyorsun önümden.
Buse.
Anasını satayım, paraşüt gibi indik aşağı.
Canım güzel kızım. Kirpiklerin çok güzel olmuş bugün. Tam karavan, karavan modeli.
Böylelikle ustalığına ustalık katmış oldum.
Teşekkür ederim.
Şimdi iyi yönünden, bardağın dolu tarafından bakacağız Serdar.
Vallahi yenge, val, vallahi ben sana benim diyen kamyoncu o rampadan aşağı inemez yani.
Bir de bir action yaşadık.
Yok, doğrudur yani ben ona şey yapıyorum, inanıyorum zaten de.
Bir de bir action yaşadık yine.
Senin kızın kimle oynuyor?
Şey,
Kimle oturuyor?
Benim kızım kimle oynuyor tamam ama dikkat et.
araba dinlensin diye bir yamaçta durduk.
Bebek bilmez, kuyruğunu ayağını sıkıştırırsa Hera'nın huyu suyu değişebilir.
Tuğba abla. Araba dinlensin diye bir yamaçta durduk.
Hadi.
Serdar dedi drone uçurayım dedi. Manzara çok güzel. Gerçekten çok güzeldi.
Ha, o drone'u illa başına bir iş getireceksin tabii.
Drone ile alakalı değil. Drone uçurdu. Çekmemiş, kayıt almamış. Ondan sonra neyse tekrardan drone uçurdu. Kayıt aldı falan. Neyse sonra işte birileri geldi yanımıza. Konuştuk ettik. Ondan sonra tam gidiyorduk, böyle rampadan gittik, dedim kameram nerede? Sen topladın.
Gerizekalı.
Kameram nerede? Kameram nerede? Arıyorum. Kamera yok. Ben bayır yukarı bir koşmaya başladım.
Durdum, aşağı iniyoruz böyle bak, böyle rampa.
Kamerayı bulmaya gidiyorum.
İndik. Böyle bir viraj düşün ama yani araba dönüyor, kıçın hala virajın içinde. Döndüm. Bu dedi ki kameram yok. Lan nasıl kameran yok? Masanın üzerine bıraktım. Ya dedim kızım ben masayı topladım, bir şey yoktu. Drone topladım çünkü. Ben dedim görmedim. Ben dedi orada bıraktım. Arabalar atladı. Koşmaya başladı yukarıya doğru. Var koşacağın yer bir kilometre.
Koştum ama. <laughs>
Allah'ın dağı. Şş, İn yok, cin yok.
Sizdeki azim mi?
Ben arabayı çalışır vaziyette durdum, böyle yerde duruyorum. İmdat aldım, çocuk yanımda bırakamıyorum. Bu indi gitti. Ulan sonra beş dakika sonra dedim ki lan benim karı gitti.
Nerede oturdunuz ki kamerayı bıraktın?
Ha?
Ormana.
Nerede oturdunuz ki?
Şşt, biri tutsa boş başına bir iş
Dedim ya, siz aradınız ya, dedi ya bir yerde
Hı.
gelse nereden bulurum?
motor dinlendiriyorum diye. Tam manzara olan bir yer
Bıraktım arabayı.
E
vardı.
Çektim imdatları.
Orada drone görüntüsü aldık.
Bıraktım.
tamam, sen yolun kenarına mı koydun kamerayı?
Stop ettim. Tam da böyle virajın ağzında bir tane adam duruyor motosikletle.
Masa vardı orada. Seyir tepesi yapmış. İki tane masa koymuşlar ahşap böyle.
Koşarak gittim adamın yanına, dedim kardeş tam motorunu bir alabilir miyim diyecektim.
He.
Tamam mı?
Ha şimdi diyecektim öyle mi dedin diye.
Adam da dedi ki abi motorum arızalandı, burada kaldım, motordan anlıyor musun? Ben dedim motorcuyum. Tamam mı? Dur beş dakika demeye kalmadı. O yukarıda konuştuğumuz çocuklar, o bizim takipçiler. Baktım Nihan'ı da almışlar arabaya. Kam- şey geldiler. Abi dedi yukarıda kamera mamera bırakmadınız.
Yavaş, yavaş bak.
Girdi ondan sonra içeriye.
Şu kapının kenarına koymuşum.
Aa kamera buradaymış dedi.
Hiç görünmeyecek bir yere koy. Kapının kenarına.
Ondan sonra şş, ölür müsün öldürür müsün yani?
Buradaymış yani. Burada yapacak belli Tamam.
Evet.
Ben onu yine buraya mı gelsem?
Merhaba, günaydın Türkiye. Evet. Sabah kalktık. Tabii ben yine karavanda yatmadım. Şurada bakın şöyle bir köşk var. Şurada. Bu gece bizi burada ağırladılar. İşletme çok teşekkür ediyoruz. Buraya böyle bir cibindirik kurduk. Tülden. Böyle kral yatağı gibiydi. Burada yattım böyle serin serin püfür püfür.
Çok mutlusun.
Üf. Öyle bir uyudum, öyle bir uyudum ki bebekler gibi uyudum yani böyle. On numaraydı. Onun için neredeyiz?
Neredeyiz?
Ee, çökertme
Çaltık kahvaltı evi.
çökertmedeyiz. Şöyle şurayı da çekelim. Burada yazıyor. Çökertme Çaltık kahvaltı ve gözleme evindeyiz. Arkadaşlar burası çok güzel bir aile işletmesi. Daha evvel yengem e, bir sefer daha gelmiş. Çok memnun kalmışlar. Onlar da bizi getirdiler. Biz de çok memnun kaldık. Aşırı memnun kaldık. Sanki aileden, sanki sahibi biziz ya da aileden gibi. Dün gece bizi burada ağırladılar. Siz dediler nasıl istiyorsanız kalın. İşte keyfini çıkarın. Kapıyı kapattılar ya da kapatmadılar bile. Bıraktılar gittiler bizi. İşte e, dün geceyi burada geçirdik. Dediğim gibi şuraya bir kral yatağı e, yaptık. Kendime yaptım yani.
Sana cibinlik verdiler.
Evet, bana cibindilik verdiler.
Burada kalabilirsiniz dediler.
Evet, aynen öyle. Burada kalabilirsiniz dediler ve kaldık.
Odun ateşinde çay var dediler.
Aynen.
Bize anahtar, yani bir anahtarları vermediler gerçekten.
Yok, anahtarı yok zaten.
Ke- kendi
Anahtar vermesine gerek yok. <laughs> Dükkan dediler sizin. Ne yapıyorsanız yapın. Sabahleyin de kalktık. Ondan sonra e, müşteriler geldi. Tabii ablaların işleri vardı. Evden gelememişlerdi. Ablanın biri buradaydı. Biz de kolları sıvadık. Ablalara yardım ettik. Müşterilere kahvaltı hazırladık. Patatesleri doğradık. Domatesleri doğradık. Yengemle yaptık.
Gayet keyifli bir yer. Mutlaka ve mutlaka söylüyorum, karavancı ve kampçı arkadaşların ee, yolları düşerse buraya mutlaka uğrasınlar. Buranın gözlemeleri harika, kahvaltısı mükemmel, İnsanları da muhteşem.
Hangi yoldan geldik onu da söyle.
Mutlaka uğrayıp tanışıp bir yemeklerini yesinler, çaylarını içsinler. Hangi yoldan geldik? Biz biraz yolu uzattık. Yeni Çiftlik, e, Bodrum Yeni Çiftlik'ten e, geldik. Ama biz Mumcular üzerinden geldik çünkü araca yakıt almamız lazımdı. Dağdan bir yol böyle ine ine geliyor. Ufak aracı olanlar için problem değil ama muhteşem manzaralı olan bir yol. O yolu tercih etmelerini beş kilometre daha fazla yol yapıyorsunuz. Ama muhteşem manzaralarla karşılaşıyorsunuz. Onun için de o yolu tercih etmenizi isterim. Ama aracınız büyükse ee, şey, Yalı Çiftlik'ten başka bir yol daha var. Daha kısa navigasyon gösteriyor. beş kilometre daha kısa. Oradan da gelebilirsiniz. Ama buranın yolları birazcık dar, virajlı ve tehlikeli. Ona göre dikkat ediyoruz. Evet.
Şimdi biz kahvaltı yapacağız galiba.
Evet, şimdi kahvaltı sırası bizde.
Tamam.
Şimdi e, kahvaltıyı e, hazırlarken ben yardım edeceğim zaten. Serdar Baba'dan özlü kahvaltılar yapacağız. <laughs> Bakalım.
Aldım. Beni bıraktı gidiyor. Durmuyor ya. <laughs> Duramıyor herhalde. Ay yalnız mükemmel. Gidiyor bu. <laughs> Durmuyor. Kaldım burada. Şuraya alacak herhalde. Ha, hele şükür ya, hayret bir şey. Dedim beni bıraktı gitti herhalde. Ormanda. Aşkım.
Ha.
Dedim bıraktı gidiyor beni.
Hadi hadi gel. Bebek ağlıyor hadi. Yoğun bir karım var ya. Başka mı var?
Ellerinde kahve mi yaptın?
Ellerimle kahve yaptım.
Teşekkür ediyorum hayatım. Ellerine sağlık. Ellerine kollarına sağlık.
Amin.
Ya bu araba
Tamam gönder, öpüyorum birbirimizi.
mazotla doldurdum.
Hadi hadi görüşmek üzere.
Doldurdum araba yedi ton, yedi ton mazot.
Hadi bay bay, sağ ol.
Araba araba vallahi var ya.
Sağlık.
Afiyet olsun.
Elinize kolunuza sağlık.
Her şey çok güzel.
Harika görünüyor.
Ya bizim benim bardağım buradaydı da.
Afiyet olsun. Onu ben yukarı.
Mükellef bir kahvaltı dedikleri bu olsa gerek.
Kesinlikle.
Çaltık kahvaltıya geliyorsunuz.
Yani yok böyle bir şey.
Mükellef bir kahvaltı yapıyorsunuz. Kuş sütü de var ama daha sağacaklar. Birazdan gelir o da.
İnşallah.
Elinize sağlık, teşekkür ederim.
Hadi afiyet olsun.
E haydi buyurun Halil İbrahim sofrasına o zaman.
Ekmekleri de kendileri yapıyorlar burada tandırda.
Zeytin, zeytin kendilerini.
Dalmıyoruz arkadaşım. Peki.
Ya her şey zaten kendilerinin, arka tarafta bahçe var. Yumurtaları, zeytinleri, domates, biber. İşte ne var? Semizotu gelmiş, harika.
Evet, şöyle bahçeden toplandı daha yeni.
Maydanoz. Bahçeden, evet bahçeden.
Şimdi biraz önce topladılar.
Aynen öyle.
Harika. Bak burada böyle bir e, biberiyeli herhalde sanırım kekikli.
Evet.
Böyle zeytinyağı var.
Bak kabak çiçeği dolması var.
Bandırıp yemek için. Evet, burada çok ilginç bir dolma var.
Tüylerin arasında debeleniyor böyle bir
Onun tadı harikadır.
Ee, bu özel, bu yöreye ait kabak
saçma.
Kabak çiçeği.
çiçeğinden dolma.
Kabak çiçeği dolması
Ben çok severim.
Evet, çok
buralarda çok e,
Pirinç,
meşhurmuş.
yapılır.
pirinç ve bulgur.
Meşhurmuş. Ee, arkadaşı test edeceğiz. Hmm. Tamam, böyle mi yapacağız? Az. Tadını bilmiyorum, az. Heh, dozunu az ver.
Güzel güzel ha, az değil.
Bol bol bol.
Dozunu az ver, sonra
Yok.
başımıza bir iş gelmesin.
Tereyağı da çok güzel.
Keçi boynuzu unu.
Hmm.
Kendileri toplayıp kendi ağaçlarından.
Hmm. Hmm. Hmm.
Canım gel böyle.
Hmm. Keçi boynuzu unu. Of. Bu nasıl bir şeydir kardeşim? Evet.
Verdi falan. Onları yazdım dedim ki Şahide teyzenin morali yerine gelsin diye.
Böyle otlar var.
Ona da izlettim.
Mesela bu altın otu. Bakın.
Şahide teyze izletilmiş. Şahide teyze zannetmiş ki ben beni, beni görüyor.
Ondan da çay yapabiliyorsunuz. Bak burada aşkım.
Ben onu görüyorum.
Tamam canım benim.
Aa diyormuş çok güzel Tuğba diyormuş.
Ah. Bu da yine buraya özgü bir ot. Şöyle bir tutam kopardık. Tadı çok güzelmiş. Bardağımıza attık. Şimdi semaverde çay var. Çay, çayın tabii suyu var. Alayım ben. Gidiyoruz. Yardım eder misin? Su koyacaksın sadece.
Tabii.
Sen çekim yapmaktansa şöyle hemen semaverdeki suyumuzdan koyuyoruz. Ben bitki çaylarına bayılıyorum. Çok teşekkür ederim kocacığım.
Buyurun.
İşte böyle. Doğal yaşamın güzellikleri, keyifleri.
Ben doğal ortamıma tekrar geri döneyim.
Sen burayı fazla boş bırakma.
Oh, aman aman
Allah
Buyurun bakalım.
aman.
Allah.
Aman aman aman.
Nereye koyayım? Şöyle mi koyayım?
Koy ablam koy. Şunu buraya koy.
Ver onu. Onu bana ver.
Al.
Elinize, elinize kolunuza sağlık.
Boşları ben alayım.
Elinize kollarınıza sağlık.
Afiyet olsun.
Ablacığım bu otun ismi neydi?
Ada çayı.
Bu.
Hı hı.
Adaçayı.
Evet.
Bu da altın otu.
Çayı, o değişik bir ada çayı.
O ayrı bir bitki. Evet, bu baş farklı bir ada çayı.
Farklı bir adaçayı.
Evet.
Adaçayı arkadaşlar.
Hmm, bir dakika.
Bunun şeyi boğumu diyoruz ismine.
Bir dakika, bir dakika. Ben e, şeyde Datça'da deniz kenarındaki kafede mint değil de dur bir şey diyecektim. Hatırlayamadım. Sonra bulursam ben bunu bildim.
İsmi. Ha, biz boğumlu ot diyoruz.
Anladım. Tamam.
Aynı ada çayı. Hı hı.
Farklı farklı isimleri var.
Aynen.
Tamam.
Boğumlu ot. Buradaki adı boğumlu ot.
Boğumlu çayı.
Ay.
Herkes Gel misin? Bari sekiz olsun tamam.
Ee, kıskanıyor ya.
Tabii. Tatlısın sen.
Anne işte koruyor.
Tabii annesi koruyor. Hadi bakalım gitsin artık. Hadi gel. Tamam, annesini tedirgin etmeyin yani. Gel Bahadır. Bahadır gel.
Anne de çok güzel.
Hayatım. Elindeki şeyden korkabilirler. Bir de varmış. Geri romorkunu bırak.
Makyaj yapmış makyaj.
Biraz sakat bir tipe benziyor.
Makyaj yapmış annesi makyaj.
Şurasını yatırıyorsun mesela toprağın altına, o kökleniyor değil mi?
Tabii bizim de şimdi evdeki bahçede mısırlar bu kadar oldu. Aşağı yukarı.
Alıyorsun toprağın altına, sonra o kök salıyor. O çoğu ağaçta oluyor galiba.
Ama bizimkilerden bunlar daha tam olmamış.
Tamam. Ben
Daha var.
Onlar daha vardır arasında.
Vardır.
Ha?
Ama bayağı büyümüş baksana.
Baba bak şu olmuş. Şuradaki olmuş.
Ağaç gibi olmuş. Yerde de ürünler var.
Bak bak oğlum.
Bak.
Bak oğlum bak bak. Bunların geri kalanı hayvanlara.
Koparıyor mu?
Koparıyor, koparıyor.
Hazırlamın ben bunun içinde.
Çok güzel değil mi? Aa, ocağa bak.
Sevdik, çok güzelmiş.
Süper.
Orada var ya.
Bir tane de iki günlük varmış. İki.